Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizle birlikte bambaşka bir şey deneyeceğiz arkadaşlar. Ücretsiz animasyon hazırlama sitesi Animaker tanıtacağım size. Birlikte animasyon hazırlayacağız. Ben de ilk kez giriyorum. Bakalım nasıl olacak. Sitemizin adını açıklamaya ekliyorum ve başlıyorum. Evet, uygulamamız yüklendi. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar yanda gördüğünüz gibi birinci site, ikinci site, üçüncü site yazıyor. Onlardan birisine tıklayıp aynı bizim gibi böyle silip başlayıp başka resimler de ekleyebiliyorsunuz. Biliyorsunuz arkadaşlar, geçen günlerde hep e, profil hazırlamıştık. Şimdi animasyon hazırlayacağız. Ben de çok şaşkınım. Nasıl olduğunu merak ettim ve sizinle birlikte yapıyorum şu an. Gördüğünüz gibi. Yine annem ve babam için bir tane animasyon hazırlayacağım. Geçen gün e, annem ve babam için bir profil hazırlamıştım. Şimdi gördüğünüz gibi animasyon hazırlayacağız. Gördüğünüz gibi böyle gereksiz olanları silip ekonomik seslerini ekliyoruz. Gözleme. Gözlemeci baba ve anne. Ekonomik gözleme evi. Bu dükkanın ismi. Ve şu an onun aynısını yapmaya çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi artık yaptık. Daha bunun ayarları da var. Yani yüklemeler falan var. İngilizce olduğu için ben pek anlayamadım. Birinci sahneyi tamamladık. Yani animasyonun birinci kısmını tamamladık. Şimdi ikinci kısma geçiyoruz.
Böyle tek tek resimlere bir şey yazarak geçiyoruz. Mesela bu resimde de şaşırmış bir kadın var. Neye şaşırdığımızı bilmiyoruz ama bunu bizim dükkanı görmüş bir halde şaşırmış olarak tanımlayabiliriz. Gereksiz şeyleri silelim, yazıları. İngilizce olduğu için pek bakmıyorum. Ne yazdığını da bakmıyorum. İngilizce bilenler varsa orada ne yazdığını yorumlarda yazabilir. Bir de siz de yapmak istiyorsanız aşağıdan linkini göndermiştim. Videonun başında söyledim zaten. En lezzet, lezzeti en ekonomik hale. Gördüğünüz gibi. İkinci sahneye de tamamlamak üzereyiz. Üçüncü sahneye geçeceğiz birazdan. Üç tane resim seçip yapıyoruz. Bir de yanlarda çıkartmalar, yazılışlar falan var. Gördüğünüz gibi burada da. Arkadaşlar üçüncü resme geçtik. Üst, bir de resimleri böyle tıkladığımızda sıra sırada o demek del del tuşuna bastığımızda siliniyor, yenisine başka resim denemesini yaptık. Bazı hataları da gördüm. Ama siz beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bye. Şimdi hatalarımızı düzelteceğiz. <laughs> Gördüğünüz gibi hatalarımız bunlar. Tek tek düzeltiyoruz şimdi. Yeni, biz, ben de yeni başladığım için bazı hatalar yapabiliyorum. Hatalarımızı düzelttikten sonra bir daha bakacağız. Şimdi olmuş mu diye.
Hatalarımızdan birisini adım adım her yanlışları düzelteceğiz. Sonra tekrar bakacağız düzelmiş mi diye. Şimdi başlıyoruz buraya. Gerçekten hatalarımız var. Onları düzeltmeye çalışıyoruz. Şimdi yanlışlarımızı düzelttik. Bir tane daha yanlış varsa diye bakacağız. İzliyoruz. Yanlışımı gördüm ben. Ben yanlışımı gördüm. Burası daha buraya gelmiş. O yüzden olmadı. Burayı kaçıyormuş. O yüzden olmadı. Maalesef. Şimdi düzeltmeye çalışacağız. Şimdi oldu. Şimdi videomuzu izleyebiliriz. Animasyonumuzu iyi gidiyoruz şu an. Şimdi yanlışı kalmadı. O tavuk resmi yerine şimdi bu resmi deneyeceğiz. Şimdi oldu mu? Müziği de var. Gördüğünüz gibi başka resim geldi. Sonra da bunu kaydediyoruz. Ve yüklüyoruz. Böylece animasyonumuzu tamamlamış oluyoruz.
Videomuzu indirmek için bastık. Şu an bekliyoruz. Bekleyelim. Yukarıdaki menüden GIF, karakter çalışması ve ses gibi şeyleri yapabiliyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videomuzu tamamladık. Siz yapmak istiyorsanız aşağıdan linkini görebilirsiniz. Ben öğreniyorum, size anlatıyorum, birlikte öğreniyoruz. Parolamızı da söylediğimize göre bay bay.